Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Valorant bir nokta sıfır dört yama notları sonrası ortaya çıkan yeni sızıntılar, yeni bilgiler hakkında konuşacağız. İkinci kısımda gelecek yeni ajanımız Killjoy hakkında küçük gelişmeler var, onları size göstereceğim. Ses dosyaları var, onları dinleteceğim. Yeni ajanımız dışında da küçük küçük gelişmeler var, onları aktaracağım. Genel olarak konuyla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz harika olur. Valorant gelişmelerinden de haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Lafı uzatmadan direkt konuya geçelim. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarda ikinci kısım ne zaman gelecek diye konuşmuştuk ve dört Ağustos tarihini vermiştik. Oyun yetkilileri de savaş biletinin bitişiyle alakalı bir sayaç eklemişler. Yukarıda sağ, sağ köşede görüyorsunuz. Hani ben bu videoyu önceden çekiyorum. Dolayısıyla verdiğimiz tarihe denk gelmiş oluyor. Bunu hani savaş biletini bitirmeye çalışan insanlar için bir bilgilendirme olarak sunmak istedim. Bunun dışında yeni ajan hakkında gelişmeler olduğundan bahsetmiştik. Bildiğiniz gibi daha önceki açıklamalarda gelecek ajan için bir hani silüetimsi, gölgemsi bir resim yayınlanmıştı. Bilmeyenler için veya unutanlar için resmim buydu. Split haritasında A bölgesine doğru giderken burada bir mağaza var ve mağaza girişinin bu kısmına bu ajanın, bu ajanın kartondan yine gölgemsi bir resmi eklenmiş ve dört yazan altında da başka dilde bir posteri yayınlanmış. Açıkçası renk uyumunu ayakkabılara baktığımızda buradaki ayakkabıyla da bir ilgisi varmış gibi duruyor. Tabii ki de tüm bunların alakasını hikaye ilerledikçe öğreneceğiz. Yine ajanın tanıtım videosu yayınlandığında da bir reaksiyon videosu çekeriz. Yorumlarımı iletirim ben sizlere. Siz de düşüncelerinizi yazarsınız. Hani bu bir sızıntı sayılmaz. Split haritasında buraya gelip bu resmi görebilirsiniz. Onun dışında hani ses dosyaları oyuna eklendi. Onları dinleteyim. Ses dosyalarını dinletmeden önce oyuna bu arada deathmatch dosyaları da eklenmiş. Hani zaten deathmatch beklediğimizi söylemiştik fakat bu konudan ayrıntılı olarak oyun modları videosunda konuşacağız. O da hafta içi civarlarında gelecektir. Bu ses dosyalarını Twitter'da Chic adlı bir arkadaş yayınladı. Hani Reddit'te falan da paylaştılar. Oraları takip eden varsa görmüştür. Biz daha önce Cypher'ın ses dosyasını text olarak başka bir videoda okumuştuk. Şimdi dinleyelim. Ben size hani cümle bittikten sonra çevirisini yapayım.
Little engineer, I borrowed one of your transmitters for my camera.
Küçük mühendis, vericilerinden tekini kameram için alabilir miyim diyor. Ödünç alabilir miyim diyor.
I'll pay you back. Probably.
I don't
Hani sana geri öderim muhtemelen diyor.
care how bright you are. You'll never be a Radiant.
Ne kadar parlak olduğunun bir önemi yok. Asla bir ışıyan, ışıldayan olamayacaksın dedi. Bu ses bu arada Reyna Killjoy'u ultisiyle öldürdüğü zaman geliyormuş, duyuyormuşuz. Az önce bahsettiğimiz Cypher sesi de round başında duyacağımız bir ses.
Enough with the robots. I want their maker.
Bu kadar robot yeter, onların yapımcısını istiyorum diyor.
Nerd.
<laughs> Breach de sadece hani inek diyor. Yani hani o engineer, mühendis olduğu için çalışkan biri olarak bakıyor, alay ediyor. Bu şekilde ses dosyalarımızda. Evet, daha önceki videolarda kısım ranklarından bahsetmiştim. Ve yani bu çerçevelerin görsellerini paylaşmıştım. Fakat onlar yeterince kaliteli değildi. Bunu bir büyütmeyi deneyeyim.
Şu an bende kalite bozuldu ama umarım sizde kaliteli gözüküyordur. Bunlar bizim kısım ranklarımız olacak ve muhtemelen iki ay boyunca hani sabit bir rankta kalacağız ve her kısımda bu seviyelerimiz, rütbelerimiz değişecek. Bunlar şu an rankların çerçeveleri, bir de rankların görselleri var. Bu arada ranklar seviye beşe kadar olacak ve hani her seviye içerisinde bu rankları göreceğiz. Yani rank içinde rank gibi olacak biraz. Gördüğünüz gibi yani normal oyun ranklarının kısım ranklarına uyarlanmış hali, uyarlanmış görselleri bunlar da. Hani bunların nasıl olacağı konusunda ayrıntılı bilgilere sahip değiliz. Fakat bunların iki aylık ranklar olması planlanıyor ve kısımdan kısıma değişeceği düşünülüyor, öyle söyleyeyim. Bunlar konusunda fikirleriniz veya bilgileriniz varsa bunu yorumlarda belirtirseniz tartışırız. Ben de bilgilenmiş olurum. Bunu da geçelim. Bundan sonrası küçük bilgiler. Dünkü videoda Oni Skin koleksiyonundan bahsetmiştik. Karşınızda yine Oni Skin koleksiyonuna özel tasarlanmış kart. Bu kartı yine özel olarak para vererek almanız gerekiyor ama hani ben bunların parasına pek değeceğini zannetmiyorum. Yani tabii ki meraklısı vardır, ona bir şey diyemem. Ama hani gereksiz pahalı buluyorum bunları. Onun dışında kartı kuşandığınız zaman oyuna giriş ekranında da bu şekilde bir banner'ı var. Bunu da göstermiş olayım sizlere. Bu da yine Oni koleksiyonunun skinlere özel uğuru. Şirin ama korkunç duruyor. Neyse bunu da geçelim. Ne kadar kaliteli gözüküyor bilmiyorum ama Floxy adlı arkadaşım paylaştı. Oni koleksiyonuna özel bir grafiti bu da. Bunları da paylaşmada olmasın diye paylaşmak istedim sizlerle. Evet, video bu şekildeydi. Çok da uzun tutmamaya çalıştım. Zaten hani üzerine çokça konuşulacak şeyler de yoktu. Küçük küçük bilgiler, sızıntılardı. Hani bazıları sızıntı bile değil hatta. Yine hani benim atladığım noktalar olabilir, yanlışlarım olabilir. Düşüncelerinizle birlikte bunları yorumlarda belirtirseniz süper olur. Onun dışında evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak için eğer videoyu da beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Söyleyeceklerim bu arada bu kadar değildi. Video öneriniz varsa lütfen onu da yazın.